Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Başarılı oyunculuğu ve farklı karakterlere kattığı derinlikle tanınan Olgun Toker, yeni bir proje ile izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Son dönemlerdeki performansıyla dikkatleri üzerine çeken oyuncu, bu kez Sakıncalı isimli diziyle ekranlarda olacak. Merakla beklenen dizinin güçlü kadrosuna dahil olan Toker, yapımda Faysal karakterine hayat verecek. Senaryosu ve konusu şimdiden ilgi uyandıran Sakıncalı, toplumsal meseleleri ele alan sert dili ve çarpıcı olay örgüsüyle öne çıkmayı hedefliyor. Olgun Toker'in ise bu hikayedeki rolü, dizinin gidişatında kilit bir noktada olacak. Oyunculuk kariyerinde farklı türlerde başarılı işlere imza atan Toker, bu kez çok daha derin, katmanlı ve izleyicide tartışma yaratacak bir karakteri canlandıracak. Hayranları, oyuncunun performansını merakla beklerken, kulislerden gelen bilgiler Faysal karakterinin hikayeye damga vuracağı yönünde. Yeni sezonun en iddialı yapımları arasında gösterilen Sakıncalı, güçlü senaryosu, dikkat çeken karakterleri ve deneyimli oyuncu kadrosuyla ekranlara farklı bir soluk getirmeye hazırlanıyor. Olgun Toker'in dönüşü ise diziye ayrı bir heyecan katıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.